Her yıl Mayıs ayının ikinci haftası ülke genelinde çeşitli etkinliklerle kutlanan Vakıflar Haftası, Konya'da Sahip Ata Vakıf Müzesi'nde düzenlenen programla başladı.
وهم من فزع يومئذ آمنون.
Programın açılışında ilk sözü Konya Vakıflar Bölge Müdürü Nurullah Osmanlı aldı.
Bu yılki Vakıflar Haftası'nda vakıf medeniyetinde sosyal politikalar, sosyal yardımlar ve paylaşma geleneği teması üzerinde durulacaktır. Bir hafta içerisinde yaklaşık on iki program, panel, seminer ve konferans yapılacaktır.
Ardından kürsüye AK Parti Konya Milletvekili Hacı Ahmet Özdemir geldi ve Cumhuriyet tarihinde vakıf eserlerine çok fazla sahip çıkılmadığını söyledi.
Biz vakıflara ne yazık ki Cumhuriyet döneminde yeterince sahip çıkamadık. Cumhuriyet dönemi bitmiş değil. Elbette Cumhuriyet dönemi devam ediyor. Benim mecliste milletvekili olarak görev yapmaktan şeref duyduğum, onur duyduğum, kendisine buradan Tokat Milletvekilimiz selamlarımı iletiyorum. Eski Vakıflar Genel Müdürümüz Yusuf Beyazıt bu konuda çok çaba harcadı ve vakıfların tespitinde o kadar ileri gittildi ki aşağı yukarı on binin üzerinde yeni vakfı Vakıflar Genel Müdürlüğü olarak Yusuf Bey tescil ettirdi.
Konya Valisi Vahdettin Özkan da konuşmasında Konya halkının hayır işlerinde vakıflara gösterdiği hassasiyete dikkat çekti.
Konya'nın dışında Anadolu'da, hatta sınırları aşan alanlarda bu iyilik faaliyetiyle, iyileştirme faaliyetleriyle, ihtiyacı olanlara dokunma faaliyetleriyle icrai faaliyette bulunuyorsunuz. Vakıf eserlerinin korunması, vakıf geleneğinin günümüze taşınması, sürdürülebilir kılınması e, elbette ki önemli, anlamlı. Bu sadece maddi bir yardım değil, aynı zamanda ilim yönünde, kültür yönünden, medeniyetimizin en önemli mecralarının gelecek nesillere aktarılması yönünde de bir güvence mekanizmalarıdır. Bu geleneğimiz ve bu geleneğimizin kurumsallaşmış hali.
Program ney dinletisiyle sona erdi.